Merhaba arkadaşlar, ben belgotürk. Bu gece demeyeceğim çünkü ilk kez gece video çekmiyorum. Bakın saat 8, akşam 8 arkadaşlar. Bu akşam çok beklediğiniz bir videoyu gerçekleştireceğim. Arkadaşlar bu akşam bu elimde gördüğünüz Angela'nın voodoo'sunu yakmaya karar verdim. Arkadaşlar bundan bir önceki videolarımda Angela ile konuştum ve ondan sonra benle konuştum. Ben resmen telefonumu sıfırladı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben de ne yaptım arkadaşlar? Risk almamak için o telefonu artık kullanmıyorum. Gittim kendime iPhone 11 Pro Max aldım arkadaşlar. Ve Angela'ymış, Tom'muş, Ginger'mış, Minger'mış hiçbirini yüklemedim içine. Çünkü benim bana bu yaptığı arkadaşlar yeniden yapabilir diye yüklemedim onları. Umarım kendi kendilerine yeniden bu yeni telefonuma yüklenmezler. Ama bu telefona bir sürü koruma programları indirdim. Öylece kendi kendine ben istemeden, yani telefon yüzümü görmeden hiçbir şeyi yükleyemiyor arkadaşlar. Yani kendi kendine normalde ne ben ne Angela ne hiçbiri yüklenemeyecek telefonuma. Şimdi arkadaşlar hazırsanız bahçeye geçelim ve Angela'nın bu voodoo'sunu yakalım. Ondan sonra bakalım Angela ne halde. Gerçekten işe yarayacak mı bunu yakmam, yoksa yaramayacak mı? Yani bir dosttan gelen kitabı hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın bir dosttan bana bu kitap gelmişti ve bu kitabın içinde ne yazıyordu arkadaşlar? Bu kitabın içinde Angela'yı bu voodoo'yla yok edemezsin ama onu kendinden uzaklaştırabilirsin yazıyordu. Ama ben ne yapacağım? En son şeyi yapacağım. Yani artık bunu yakmaktan başka bir çarem yok. Resmen eski telefonumdan oldum. Daha birçok şeyden olabilirim. Bu yüzden bunu yakacağız. Hadi arkadaşlar hemen bahçeye geçiyoruz ve bunu yakacağız. Bakalım neler olacak sonra. Bu arada arkadaşlar videoya devam etmeden önce kanala abone değilseniz abone olun ve zil butonunu hala açmadıysanız açın. Öylece her gün yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Çünkü YouTube sizlere her zaman bildirim göndermiyor. Bu yüzden bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi gidelim bu voodoo'yu yakalım. Ne olacak? Voodoo umarım içinden cin min çıkmaz ya.
Arkadaşlar şimdi Angela'nın voodoo'sunu yakacağım. Bakalım neler olacak. Kafasından başlayacağım. Orası daha çabuk yanar. Şu an buradan başladım. Oğlum şu an Angela var ya acı çekiyor. Umarım sönmez ya. Şu kulağından da yakacağım. Oğlum elimde patlamasın bu. İçinde şu şekil yanar ha. Oğlum Angela'ya şu an acıyorum acıyorum var ya. Angela yanıyor şu an kafası, bak bak kafasına. Oğlum değişik koku çıkıyor ya bunun içinden. Oğlum.
Oy çok yanıyor. Koy. Oğlum bu patlama neydi? Oğlum değişik şeyler düşüyor bundan. Şu an resmen Angela'nın voodoo'su yanıyor. Kafası yansın yeter herhalde. Şu an Angela'nın kafası var ya, paramparça. Kulağı düştü. Oğlum kafasının içi boş bunun bak. Kafasının içi bomboş. Görüyor musun içini? Şöyle yanar herhalde. Kuyruğu yanacak şimdi. Şuradan da yakmaya çalışacağım. Oğlum Angela var ya. Umarım bundan sonra başıma kötü bir şey gelmez. Şu an resmen voodoo yok olmaya başladı. Oğlum, umarım voodoo'yu yaktım da ben başıma yeni bir olay açmaz. Ah, kafası şu an yok oldu. Ha. Tamamen yok oldu kafası. Aha yanıyor, tam iyi yanıyor. Bu ne lan? Bu ne lan? Karga korkuttu lan beni. Ne biçim kokuyor ya? Sanki bir yani tüy yanar da bir koku çıkar ya değişik. Aynı o şekil koku arkadaşlar. Sanki şu an var ya bir yani insan tüyüsü yanıyormuş gibi, yani kıl yanar da bir değişik koku çıkar ya, aynı o koku şu an. Bunun içine sence bir şey mi koydular? Vallahi Angela'nın tüysünü müysünü koymuş olabilirler. Elime almaya çalışacağım. İçinde ne var? Şu kafaya bak lan. Şu kafaya bak. Aa. Arkadaşlar şu an çok büyük risk alıyorum var ya bunu yakarak. Çok büyük bir risk alıyorum ama bunu yapmamız gerekti bence. İyi yaptım mı bilmiyorum ama şimdi bu saatlerce yanar. Ne yapsak, çekeceğim mi sonuna kadar yoksa? Bence bu yana dursun. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Angela'yı yeni telefonuma indireceğim. Ondan sonra bir bakalım Angela yaşıyor mu? Ne yapıyor ona bakalım. Bence telefona indireyim Angela'yı ben. Ondan sonra bakalım. Yani görürüz Angela konuşuyor mu? Ne durumda? Düşün oyunu açıyor. Oyunda yanık şekilde. Deli bir şey olur. Yandı lan bu iyice. İyice yandı bu. Polis sesleri falan duyuyorum. Şu an gelirler diye korkuyorum. Bir şey yok mu? Tutayım şunu. Dur geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi ızgara şeyiyle Angela'yı alacağım. Resmen oğlum. Bak lan. Angela ne aldı? Oğlum. Kapkara oldu lan bu. İçinde ne var gözükmüyor mu? Şöyle ızgara gibi çevirsem daha hızlı yanmaz mı?
İşte bu. İşte bu Angela işte böyle yanar. Oğlum o kadar iş açtılar başımıza. Bence Tom'la da mı konuşsam bir kere? Öylece belki Tom teşekkür edecek bana. Yani Tom'a da bayağı bir işkence çektirdiler. Oğlum bebek sesleri geliyor lan. Daha hızlı yanmaz mı böyle bu? Şu an Angela var ya, sanki bir meteorit taşı gibi düşüyor. Arkadaşlar düşünün. Bir meteorit taşı düşünce bu şekilde düşüyor bakın. Oğlum kıza var, yapmadığım işkence kalmadı var ya. Ama bence iyi oldu. Bence hak ettiği şey buydu. Çok merak ediyorum. Neyse bu bence burada yana dursun. Bir Angela'yı yeni telefonuma indireyim. Bakalım durum ne? Yandıysa demek ki öyle. Ben şimdi bunu burada bırakıyorum. Angela'yı indirip bakalım, bu şimdi sabaha kadar burada yanar yok olur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Angela'nın voodoo'sunu yaktık. Angela'yı yeniden telefonuma indireceğim. Şu an saat akşam 10 arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum ve acele etmem gerek. Çünkü Angela'yı telefonumda çok tutmayacağım. Ne olur olmaz yeniden telefonumu ele geçirirlerse her şeyi silebilirler ve yeniden iPhone'umu değiştirmek istemiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi Angela'yı telefonuma indireceğim. İndirdikten sonra videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü doğum tarihimi falan yeniden girmem gerek. Çok merak ediyorum gerçekten. Hazır mısınız? Angela'yı indireceğim. Açacağım, bakalım neler olacak.
A few moments later.
Arkadaşlar Angela'yı açtım ama kımıldamıyor şu an. Gerçekten çok değişik bir şey var. Alo Angela. Arkadaşlar Angela kımıldamıyor şu an. Durun, çok değişik bir şey var oyunda. Doğum tarihimi girdim. Her şeyimi girdim. Fakat oyun böyle kaldı. Bakın. Oyun şu an kımıldamıyor yani. Oyun Angela, Angela, Angela. Oğlum bunun voodoo'sunu yaktıktan sonra yok. Oğlum Angela, ne oldu sana? Arkadaşlar Angela'ya var ya bir şeyler oldu. Şu an Angela, ao, Angela. Arkadaşlar ben bilmiyorum ne yapacağım. Şu an var ya, yoksa Angela öldü mü ya? Ya bilmiyorum, siz de indirin bir bakın sizde oluyor mu? Gerçi herkeste değişik bir Angela var ama telefon da değiştirdim yani. Telefon değiştirdiğimde normalde normal beni tanımaması gerek ama şu an var ya gerçekten çok anlamıyorum ne oluyor yani. Oğlum arkadaş ne
Ne oluyor lan buna? Gördünüz mü? Arkadaşlar oğlum geri durdu lan bu. Arkadaşlar Angela var ya sanki yanıyormuş gibi bağırıyordu. Şimdi hiç kımıldamıyor. Hiçbir şey kımıldamıyor. Normalde şurada reklamlar geçerdi ya. Arkadaşlar ben oyunu hemen şimdi sileceğim. Çünkü telefonuma bir zarar gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Angela'yı bakın şuradan siliyorum. Sildim. Umarım telefonuma zarar gelmez ya. Oğlum Angela var ya resmen, resmen yandı lan. Yani oyunu açtım, doğum tarihimi girdim, her şeyimi girdim. Normal bir şey değil bu. Hani gördünüz, onunla konuştum konuştum, cevap vermedi, böyle durdu. Telefonu yere koydum, aldım, bağırmaya başladı. Arkadaşlar sizce Angela'dan kurtulduk mu? Yorumlarda söyleyin, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani şu an gerçekten yeniden indirip oyunu bakasım var ama bu çok büyük risk altına girmiş olurum yani bunu yaparsam. Yani en son telefonumu ele geçirdiler, her şeyi sildiler. Şimdi yeniden aynı şeyi yaparlarsa yeniden telefon değiştirmek istemiyorum. Bakın çok büyük risk aldım. Yeniden Angela'yı indirdim bakmak için. Tepkisi ne olacak? Ve tepkisi kımıldamadı. Hiçbir şey demedi. Belki oyunda olan bir hatadır yani diyeceğim ama kendi başına nasıl bağırsın bu böyle yani. Ama bir dakika boyunca aa diye bağırdı. Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum ne olacak gelecek günlerde ama bunu beraber göreceğiz. Ben şimdi videoyu bitireceğim. Bu gece erken yatmaya çalışacağım. Eğer gece vakitleri vallahi ben bile hemen telefonuma yüklenip benimle konuşmaya başlayabilir. Hiç bilmiyorum. Bu videoyu burada bitireceğim çünkü var ya resmen terleme tuttu beni Angela şeyime. Çok büyük riskler aldım gene arkadaşlar. Aslında bu telefona indirmemem gerekti Angela'yı. Eski telefonuma yeniden yüklemem gerek. Ama işte şimdi aklıma geldi. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone değilseniz kanala abone olun ve zil butonunu açmadıysanız zil butonunu açın arkadaşlar. Böylece gelecek videolarda neler olacak hep beraber göreceğiz. Eğer video yüklenmediysem demek ki Angela'dan bir yenilik yok. Demek ki Angela'dan kurtulduk. Ama bakacağız, hiçbir şey belli olmaz. Bu arada yarın sabah bahçeye gideceğim, yeniden bakacağım Angela'nın voodoo'su hala orada duruyor mu durmuyor mu? Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.